Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün on iki Temmuz Çarşamba iki bin yirmi üç. Şimdi fidan serası deyip duruyordum videolarımda. Fidan seramızı kurduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. İki tünel oluşan alçak tünel dediğimiz. Tabi tam alçak değil. Biraz alçak tünel hafif daha yüksek olmuştu. Söylemiştim. Bu arada şöyle domateslerimiz, biberlerimiz, patlıcanları, onları da göstereyim. Bazı biberlerimiz, yani biberlerin dikim tarihi aynı değil arkadaşlar. Farklı tarihlerde dikildi. Büyük bir ihtimal fidanlar da farklı olacak. Onu söyleyeyim. Onları pek dikkate almayın. Domateslerimizde bu arada şey var. Mantar hastalığı var. Onlar için de bir ekolojik uygulama yapacağız. Domateslerin daha bir işçiliği var. Ama önemli olan benim sizi seraya göstermek arkadaş. Şöyle gördüğünüz gibi iki tünel. Yaklaşık on metre genişliğinde, elli metre uzunluğunda dört yüz beş yüz metrekare bir alandan bahsediyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Seramız bu. Dışarıdan görüntüsü. Şimdi yaz ayı için naylon yapmadık. Onun yerine tül kapattık arkadaşlar. Sıcaklık ideal.